Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyan karakterlerini bilme challenge oynuyoruz. Hemen direkt başlıyorum arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Tung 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 sahur. Ben çok rahatım, çok rahat bilirim.
Lirili larila.
Orta.
Elefante nel deserto che cammina.
Bakalım bu neymiş?
Brr, patapim.
Bır bır patapim. Kolay yayla kolay. Bombardino bence.
Bombardiro Crocodilo.
Evet dedim. Dedim ama. Bence şimpanzi bananani.
Scimpanzini bananini.
Dedim. <laughs> Dedim. Burada bilmiyorum.
Scimpanzini cocosini. Wow wow wow. Boop boop bada bim. Coconucci monkey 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 yucci. Or
Aha buldum.
La vacca Saturno Saturnita.
Şu.
De frente.
Kolay. Arkadaşlar bak bunu bilirim bence.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Mal orada değil. Aa.
Formaggio sulla trulla lima.
<laughs> Şaka, ben şaka yaptım.
Il cacto ippopotamo.
Şu.
C'era una volta un cactus gigante con una
Kapı bence.
Capu
Kapı cappuccino assassino.
Gangster
Ben bilmiyordum. Bak.
Ballerina cappuccina.
Cappuccino. Onun ikisini az. Sanki oradan kopya çıkıyormuş gibi oluyor. Gitti mi? Ha tamam. Bakalım.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro Della città.
Şu. Güzel ilerliyoruz.
Burr, baloni lulilolli, capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste.
Kapat. Heh.
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli.
Şu. Ya şurada şeyler var.
El Bondito Bobrito Gangster.
Arkadaşlar şu an iyi ilerliyoruz.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto.
Bir daha.
Un uomo enorme.
Bir daha.
Ananitto Giraffini.
Şu mu?
Solo Ananitto Ananasitto.
Emin değilim. Arkadaşlar. Yardım Iko. Yardım. Bilmiyorum.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto. Un uomo enorme.
Ya da şu olsun. Evet, bunda ilerleyecek. Doğru yol hangisi?
Ha, şunlar gelsin. Ah, geldiniz. Tamam.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto. Un uomo enorme.
Ne ortadaki? Arkadaşlar hadi devam. Şimdi bir şey oldu da onu şey yaptım. Devam.
Bombombini Cusini.
Kuzini. Tabii bilirim. Şu adam gitsin. Kopya çekmeyeceğim. Gitti mi? Gördüm ki. Bunu zaten biliyorum.
Trallallero trallallà.
Gitsin adam az. Really, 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 really. Gittin mi? Heh.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Bunu bilmeyin yani artık. Bir de bir şey.
Spioniro golubiro. Yebeni. Blueberrini. Octopusini.
Direkt kolaydı. Ta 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 sahur bence. Ya çekil lan.
Ta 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 ta. Ri bri bicus dicus de bicus de.
O din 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 ma din din din.
Udin din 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 dun madin.
Bu da kolaydı.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso. Era
Bu.
Glorbo, frutto drill.
Bak, hadi bakmam lazım.
Stefani.
Bu ne mi?
Frulli frulla.
Bu.
Un pinguino nel deserto.
Fırla fırla.
Garam mararam raraman mararaman.
Çok kolay.
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung, sahur, Boneca, tung tung, tralalelo, tripi, tropa, crocodina.
Demek. Geri bile geçelim. Neymiş?
Bulbitto, bandito, trattorito.
Traktör diyor. Traktör kelimesini duydum. Ya ölmüş biraz.
Bumbul baffi baffi bum. C'era un maiale un po' stralun. Ah!
Evet, ne duruyor. Bu değil.
Bumbul baffi baffi bum. C'era un maiale un po' stralun.
Bu o zaman. Ay. Aga be.
Bot, hospot, prot, hospot.
Doğru.
Trallallero, trallallà.
Şu. What? What the heck? Nasıl lan? What? Dur lan. Aa. Nasıl böyle? Anlamadım ki. Bu ne? Nasıl lan? Artık şeyden geçilmiyor. Merkez verebiliyorum. Artık ezberledim ki. Ezberledim, boşuna uğraşmayın. Evet. <laughs> Arkadaşlar, ezberleyememişim tam. Tamam. Şurada. Evet, bas. Çalmadı. Ya niye çalmıyor? Aa, şu mu? Hı. Buydu bu.
Trulimero,
Oha, bu bayağı. Kapı mıydı? Evet. Yok, şuydu. Bu baleriydi. Balerina. Bu neydi? Ha, şuydu. Şuydu. Dur. Emin olmam lazım.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Evet, bu.
È molto raro.
Bu neydi? Şuydu. Değildi, bilmiyorum.
Oi oi oi. Oh burrito bon.
What the fuck? What the heck? Aga P. O zaman şu.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto. Un uomo enorme.
Bu muydu? Aga be. Ya. Başka bir yer yok mu? Aga be arkadaşlar. Oyunu oynamak için sesini yükselt. Biliyorum zaten. Ya gel gel. Ha, şuradan. Gel.
<laughs> Arkadaşlar. Ne oldu az önce? Bak. Evet, da giymiş. O şu. Orada olacak. Vallahi öyleydi o. Öyle önce de öyle diyordu.
Capu, capu, cappuccino.
Kapuymuş. <laughs> Şu değil. Traktör. Hangi traktör? Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol ve like at. Sinirliyim. O kadar şey geçiyorum. En sonunda da ölüyorum. Dur. Tung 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 sahuru dinletmeden olmaz.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya.
Bir daha. Bir de hangi Lirleriye.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Bu da mıydı bu? Bu.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Tamam. Bu da son olsun. Ve bu son.
Bombardiro crocodilo.
Bu muydu? Yok, bir tane daha kısaymış. Ya şimpanzi bana ne?
Scimpanzini bananini.
Bu, ya uzun bir şey lazım. Uzun bir şey. Ha, bu uzundu.
Scimpanzini cocosini. Wow wow wow. Boop boop bada bim. Coconucci monkey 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 yuchi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Bye bye. Bay bay.